Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, geçtiğimiz Eylül ayında Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini başlattıklarını hatırlattı.
Geçtiğimiz Eylül ayında da Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut kampanyasını milletimizle paylaştık. TOKİ Başkanlığımız eliyle üreteceğimiz toplamda 500 bin konut, 1 milyon konut amaçlı arsa ve 50 bin iş yerini vatandaşımıza, esnafımıza kazandırdık ve kura çekimlerini de hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. 5 milyon 135 bin gibi rekor bir başvuru sayısıyla bu projemize başladık ve inşallah Mart ayına kadar tüm kuralarımızı bitirmiş olacağız ve en geç 2 yıl içerisinde de ilk 250 bin konutumuzun inşasını tamamlayıp her afette, her depremde, her selde, her yangında milletimize söz verdiğimiz gibi yeni yuvalarını yine söz verdiğimiz tarihte bitirmenin gayreti içerisinde olacağız. İnşallah bu proje biter bitmez, süreçleri tamamlanır tamamlanmaz ikinci etapları da Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi yine ortak bir çalışmayla milletimizin istifadesine sunmaya devam edeceğiz.
Ankara'da düzenlenen orta gelirliye yönelik konut kampanyası bilgilendirme toplantısında konuşan Kurum, büyük bir kampanyaya hep birlikte imza attıklarını kaydetti.
Bakanlık vazifesine başladığımız ilk günlerde de Türkiye için kazanç vakti demiş ve ülkemizin en kapsamlı konut kampanyalarından birine yine Hazine Maliye Bakanlığımız ve finans sektörümüzle, bankalarımızla birlikte imza atmış ve on binlerce ailemizi yeni yuvalarına kavuşturmanın mutluluğunu hep birlikte yaşamıştık. İşte bugün de az önce Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi yine büyük bir kampanyaya hep birlikte imza atarak evi olmayan kardeşlerimize pozitif ayrımcılık yaparak yeni konut finansman modeliyle yeni evim diyoruz ve bu kampanyamızla birlikte ilk etapta 100 bin ailemizi inşallah çok kısa bir zaman içerisinde ev sahibi yapmayı hedefliyoruz.
Başvuru sürecini de aktaran Bakan Kurum, vatandaşların faydalanacağı projeleri paylaştı.
Vatandaşımızın başvuru süreci şöyle olacak. Öncelikle yüklenici firmalarımız, yani bu proje kapsamına girmek isteyen, bu finans modelinden faydalanmak isteyen firmalarımız belirlediğimiz kriterlere uygun yapılan konut projeleriyle birlikte kampanyamıza dahil olacaklar. Konut almak isteyen vatandaşlarımız kendi ödeme koşullarına uygun daireleri seçecekler ve bankalarımızın şubelerine başvuru yapacaklar. Bankalarımızda uygunluk durumunda krediyi vatandaşımıza tahsis edecek ve satın alma süreci de böylelikle başlayacak. Peki vatandaşlarımız hangi projelerden faydalanacak? Vatandaşlarımız Türkiye'nin her yerindeki bitmiş projelerden faydalanabilecekler. Yine aynı şekilde belli bir oranda tamamlanmış, inşaat seviyesi belli bir seviyeye gelmiş projelerden de devam eden konutlardan da faydalanabilecekler. Diğer ki önemli, yani bir taraftan mevcut stokların satışı, diğer taraftan da arzın arttırılmasına yönelik çok önemli bir adımı da yine Hazine Maliye Bakanlığımızla birlikte artmış oluyoruz. Çünkü inşaat sektörü bizim lokomotif sektörümüz ve bu çerçevede yeni arzları da arttırmak durumundayız. Bu çerçevede de bankalarla garantörlük sözleşmesi imzalamış yeni başlayan projelerden istifade edebilecekler. Bankalarla imzalanacak bu garantörlük nedir diye soracak olursanız da banka ve müteahhitlerimizin anlaşması sonucu proje imzalanacak ve sözleşme sonrasında müteahhitlerin ilerlemesine göre, yani inşaat ilerlemesine göre de yapılan hak edişler, ödemeler bankalar tarafından yüklenici firmalara sağlanacak.
Bakan Kurum kampanyanın 16 Ocak itibarıyla başlayacağını ifade ederek sürecin denetlenmesi için bir komisyon oluşturacaklarını belirtti.
Kampanyamız inşallah 16 Ocak itibariyle başlayacak. Bir web sitesinde kampanyamıza dair tüm detayları vatandaşımıza detaylı bir şekilde vereceğiz ve Yeni Evim kampanyamıza dair tüm gelişmeleri de vatandaşlarımız buradan takip edebilecekler. Tabii biz istiyoruz ki bir taraftan vatandaşımız konut edinsin, bir taraftan da konut arzı artsın. Bu süreci tamamen şeffaf bir anlayışla denetlenebilir olması, yine işletilebilir olması için de bir komisyon kuracağız ve bu komisyon içerisinde Hazine Maliye Bakanlığımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, bankalarımızın temsilcileri, SPK, BDDK temsilcilerimiz ve değerleme kuruluşlarımızdan temsilcilerimiz bu komisyonda yer alacaklar. Bu komisyon aslında yaptığı teknik ve finansal denetimlerle az önce Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi firmaların belirlediği fiyatların takibi ve belirlenmesi konularında çalışacaklar. Yani bu fiyatlar bu kampanya dahilinden önce de böyle miydi değil miydi bir fiil bu komisyon takip edecek ve burada temel kriterde ekspertiz raporları olacak. Denetim görevi yapacak bu komisyon sayesinde hem projeyi garanti altına almış olacağız hem de firmalarımıza gerekli finansman desteğini de sağlamış olacağız.